Senin serçe kuşun hala ortalarda yok.
<laughs> Yavru kirişi kırmasın sakın, he? <laughs>
Dört sene emekten sonra öyle bir şey yaparsa kemiklerini kıracağımı bilir. Geç gel dedim kendisine.
Kadın kısmı be abi, tut dersin yutar, vur dersin öldürür. Kim bilir nerededir?
Ya elden giderse?
Biz varız be! <laughs> At at!
Atayım.
Benim prensibim itlere değil, ruhiyata dayanarak iş görmektir. Şu vicdan, şu merhamet yok mu? Onun anahtarını buldun mu kolayca söğüşleyemeyeceğin insan yoktur. Merhametin en iyi maymuncuğu da Huriye gibi kızlardır.
Bana sorarsan abi, senin maymuncuk pirelendirmeye başladı beni. Bak, bak saat kaç?
Dünya yıkılsa o benden ayrılmaya cesaret edemez. Saklanmıştır bir kovuğa.
Ee, peki, öyle olsun.
E anladık sonra?
Sonra abi, dünyada ne kadar gümüş varsa hepsi orada içtima etmiş. Böyle böyle gümüş şamdanlar, gümüş tabaklar, gümüş tepsiler, çerçeveler saymakla bitmez. Var oğlu var. Ya?
Var oğlu var da burada işin ne düdük? Allah bu kadın kısmına bir direm aklı neden esirger bilmem ki. Para babası bir manyağın ciğerinin ortasına düş, sonra da bırak gel. Var mı böyle kaşkavallık dünyada?
Bari sırtına geçirecek yeni bir çul aldırsaydın herife.
Sen deli misin be?
Niye?
Hafiften bir araklama yapmak istedim, enseledi beni.
Vay anasını!
Adamı uyutmak için tok gözlü görünmem lazım.
Ah ulan ah! Biz düşecektik ki oraya, görecektin filmin renklisini. Ekmek Kur'an çarpsın, herifin tam takım ciğerlerini sökmeden çıkmazdım.
Herif deli be! Beni hanımefendi yapmaya kalktı.
E bırak da biz gidelim oraya ablacığım.
Yemeğe kalkmamış ya, hem ne korkuyorsun yani? Ben sana dört mevsim kibarlık talim ettirdim. Belki zengin muhite salar da ekmek çıkartırız diye. Ne oldu yani? Berduşluğundan bir tarafın mı?
Hem hoca sana...
Sus sana be! Boş lafa gümrük alırlar, İş konuşuyoruz. Sen şimdi gazla doğru manyağın evine. Gizliden gir, hiç çıkmamış gibi.
Ya?
Üç gün sonra gece tam iki buçukta kapıları aç.
Vazgeçin bu işten be! Oğlan hanım evladı ama katır gibi de kuvvetli.
Boş ver!
Kuvvetin en ağababasına şöyle hafiften bir çaktın mı, iliğine kadar romatizma işler.
Tabii.
Sonra da kımıldasın görelim.
Ya?
Hadi yaylan artık.
Hırsız, tuttum hırsızı. Tamam. Ha yedim seni.
Hey! Ne yaparsın orada? İn misin, cin misin? İn aşağı! İn!
Yapma! Yapma sana be, düşüreceksin!
Uy gene mi sensin? Düş de o beyinsiz kafan patlasın!
Bana bak, karışmam ha! Bir elime geçersen, öteki gözüne de mezbahayı yapıştırsan para etmez sonra, haberin olsun!
Bana bak, attırma tepemi bu sefer fena... İn aşağı diyorum, in aşağı diyorum sana! İn, in! İn attırma tepemi, in!
Düşeceğim, bırak!
İn diyorum sana!
Ah! Ulan şaşkaloz, buradan bir kurtulayım, seni hamsilere yem etmezsem bana da serçe Huriye demez!
Ben de seni bu satırla doğramazsam bana da Salih Reis demesinler.
Ne o, Romeo Juliet'in tersini mi oynuyorsunuz?
Hadi oradan be! Uzatsana elini! Moruk canımıza kastetti, görmüyor musun?
Peki bu düz duvarda işin neydi?
Dolaşıyordum, hava almaya çıkmıştım.
Dolaş öyleyse, ama dikkat et, fazla dolaşırsan kördüğüm olursun.
Katil, canavar! Ay, düşüyorum be!
Duş, duş da o gelsin aklın başına.
Ya, demek düşüyorsun ha, tut elimi bakayım. Ha, hadi, ha.
İyi sene be! Yetişemiyorum!
Adam olacağına, dediklerimden tek kelime dışarı çıkmayacağına söz ver.
Pazarlığın sırası mı şimdi? Ölüyorum burada be!
Merak etme, sana birinci sınıf zengin bir cenaze merasimi yaparım.
Zenginliği yerin dibine batsın! Uzat elini be, düşüyorum! Tut elini!
Söz ver, kibar bir hanım olmak için bütün gayretimle çalışacağım de, o zaman seni içeri alırım.
Cenazemi alırsın!
Uzat elini, uzat dur! Ay, ay, uzat, ay, biraz gayret, biraz gayret. Ay, tamam. Hop, ay. Gece yarıları kertenkele gibi duvarlarda dolaşırsan böyle olur işte.
Aa, vurmasana be!
Kendine gelesin diye vurduk, korkudan ödüm patladı. Kaldır bakayım şu damağını, ha. Aa! Oh!
Ya vururken iyiydi değil mi?
Of, parmağımı koparıyordum! Ne biçim mahluksun sen?
Senin kafanı koparmalı ki anlayasın ne biçim mahluk olduğumu!
Ay, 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 zilli, şimdi gösteririm.
Yaptıklarını az bile!
Ay! Ay, seni vahşi kedi!
Al sana! Bırak beni!
Direnme, bir sıkarsan pirzolanı çıkarırım ha! Hadi, yat zıbar şimdi. Yarın benden denize geleceksin.
Gelmeyeceğim.
Görürüz.
Durup.